Çok acayip işler oluyor değil mi efendim? Bakın bir başka acayip iş anlatayım size. Bu sefer İstanbul'dayız. Yanan otobüsler, o arızalanan metrolar, yolda kalan bir sürü İstanbullu. Bunların hepsini biliyoruz, izledik. Ulaşım çilesinin bir türlü sona ermediği, sona erdirilemediği İstanbul'da İmamoğlu insanların aklıyla dalga geçercesine ulaşımda çığır açtıklarını söyledi. İnanabiliyor musunuz? Ancak İstanbullu biraz farklı düşünüyor olabilir.
Bizi metrolarda da göreceksiniz. Yeni nesil metrobüslerde de göreceksiniz. Ve İstanbul'un toplu taşımasında çok başka bir döneme yürüyüşümüzü takip edeceksiniz.
O yürüyüşü İstanbullu senelerdir zaten yapıyor. Metrobüs bozuluyor, İstanbullu metrobüs yolunda yürüyor.
Seferler neden yapılmıyor?
Evet, tramvay arıza yaptı. Çapa'yla Yusufpaşa arası insanlar tramvay yolunda yürüyor.
Tramvay bozuluyor, İstanbullu tramvay yolunda yürüyor. Metro bozuluyor, İstanbullu metro tünellerinden yaya olarak çıkıyor. Kısacası İstanbullu yürümeye alıştıkça alıştırılıyor.
İstanbul'un toplu taşımasında çok başka bir döneme yürüyüşümüzü takip edeceksiniz.
Şu an yolun ucu bucağı yok, görüyorsunuz. Aynı şekil metronun içi de bu halde.
İstanbullunun ulaşım çilesi bir türlü bitmedi ama Ekrem İmamoğlu halkın mağduriyetlerine kulak vermek yerine yine algı belediyeciliğini seçti.
İstanbul'un her noktasına göz bebeğiniz gibi bakmak ve İstanbul'un her değerini, her özel anını, mekanını kıymetiyle birlikte buluşturabilmek çok büyük bir hassasiyet.
İstanbul'un klasiği haline gelen toplu taşımdaki aksaklıkların ardı arkası kesilmiyor. Mağdur halk duraklarda perişan oluyor. Balık istifi ulaşım araçlarında nefes bile alınmıyor. İmamoğlu ise aksini iddia ediyor.
Biz hem hat sayımızı arttırırken hem de mevcut hatlardaki sefer sayılarımızı da arttırdık, arttırmaya devam edeceğiz.
Sık sık arızalanan İETT otobüsleri ve metrobüslerin ardından dün de Kabataş Bağcılar tramvay hattında arıza meydana geldi. Seferler aksadı, yolcular kavurucu sıcakta Çapa'dan Kabataş'a kadar yürümek zorunda kaldı.
Çapa'dan buraya kadar yürüdük. Bak bu kadar böyle bir sıcakta reva değil gerçekten. Yani insanlara işkence. Bu güneşte bir kilometre yürü yani bu reva mı?
İstanbulluların isyanını göz ardı eden İmamoğlu yine beyin yaktı. Ulaşımda yeni dönemin müjdesini verdi.
İstanbul'un toplu taşımasında çok başka bir döneme yürüyüşümüzü takip edeceksiniz.
Bağcılar'dan tramvaya bindim, Kabataş'a gidecektim. Çapa'da dediler buraya kadar son durak. Yaşasın Büyükşehir, yaşasın İmamoğlu diyor.